Herkese merhaba arkadaşlar, ben Punisher C R. Bu arkadaşlar yedek kanalım benim. Ee, şu an ilk videomu yükleyeceğim. İlk önce şunu bir alalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar ses biraz fazla zannedersem şöyle bir kısalım. Efsaneler yolundan devam ediyoruz arkadaşlar. Yani başlıyoruz daha doğrusu. Şöyle bir başlayalım. İker Z. Doğru mu okunuyor bilmiyorum. Şöyle sol arkadan Mega Şövalye ile bir çıkalım. Bol şanslar da biz de bol şans diyelim. Neyse, atmaya gerek yok bir şey. Tamam, o da arkadan Mega ile çıktı. Arkadaş biraz sen ne dersem emoji kullanmayı seviyor. Havai fişekçi atalım. Güzel bir tercih yapmışız. Şöyle de arkasına bir tane mini Pekka. Çok güzel. dört iksir harcamış oldu. Küçük birimli kart atar diye öfkeyi elimizde tutalım. Tam da doğru tahmin etmişiz. Hadi mini Pekka yapış kuleye oğlum. Alırsın sen orayı. Hatta şöyle de bir şey yapmak istiyorum. Tamam neyse, oraya kart attığı için dondurma yapıştırmayacağım. Şöyle teşekkürler diyelim rakibimize. Tamamdır. Dart Goblin'in vurmasına izin verdik. Şöyle bir prens atalım. Büyük ihtimal onda da evrimli Mega Şövalye. Tamam, çok güzel. dört iksirini orada yiyeceğiz onun. Şöyle prens vursun. Çok kötü oldu bu çarpma atması. Tamam, güzel. Havai fişekçi atalım. Adam çok yanlış kararlar veriyor ama güzel de savunmada değil şimdi orayı. Ana kulesine vuralım. Tamam. Havai fişekçi onları da temizlesin. Yani yapacak bir şey yok. Elimde mini Pekka var sadece. Mini Pekka'yı bir sallayalım. Biraz erken attık ama olsun. Tamam, güzel. Şöyle elektro büyücü de atalım. Ya yapacak bir şey yok. Okları atacağım oraya. Çok güzel attık oraya okları. Tamam, Mega ile Prens döndü zaten. Tamam, yapacak bir şey yok. Prens'i atacağız. Şöyle bir Mega'yı sallayalım. Dondurma. Tamam, şöyle bir öfke. Oy, çok güzel oldu. Bu adam kartlarını atmayı bilmiyor. Özellikle küçük birimli kartlarını. Şöyle bir Allah kahretmesin ya. Oraya şey attık yanlışlıkla. Yoksa bu bizim için daha mı iyi oldu bilmiyorum. Aynen, daha iyi olmuş. Mini Pekka da vurdu oraya bir tane. Çok güzel. Abi çok güzel savunduk yanlışlıkla bile olsa. Şöyle okları hemen fırlatalım. Tamam, çok güzel attık onu da oraya. Abi ne kadar güzeldi ya. Savunma falan her şey on numara. Şu beş iksir de olsun. Zaten alamaz orayı da.
Tamam, şöyle bir öfke fırlatalım sadece. Ya da şöyle dondurma da atalım. Havamız olsun rakibe karşı. Tamamdır. Ya hala emoji atıyor. Neyse. Dop dolu altın kutusu geldi. Bu on iki saatlik miydi acaba? Yok, sekiz saatlikmiş. Tamam, şimdilik bunları açmayalım. E, kaybettiğim maçları da koyacağım arkadaşlar. Edit falan yapmıyorum bu arada. Bu arada edit programı önerirseniz bana çok sevinirim. Özellikle ücretsiz olursa daha iyi olur benim için. Şöyle arkadan, sol arkadan mega şövalyeyle bir çıkalım. Kahretsin ya. Yapacak bir şey yok. Allah kahretmesin, harbi kahretmesin. Orayı verdik. Kötü bir başlangıç oldu ama toparlamaya da çalışacağız. Şuraya bakalım biz ilk önce. Abi keşiş orayı iyi savunur ya. Orayı neredeyse adam aldı zaten. Ben olsam orada özellik basardım bu arada. Ya özellik basmamasının nedeni buymuş. Tam sol taraftan vursun. Biz iksiri boş harcamayalım. Tamamdır. Şimdi sağdan gelecektir rakibimiz. O yüzden biz sağdan ilerleyelim. Zaten iki tarafa da vuramadık. Rakip şansa yani aldı orayı. Şansı aldı tamamıyla bu arada. Tamam, elektro çarpsın oraya. Bak dondurma atıyor bir de gelmiş. Tamam, elektromuzu da koruduk. Arkadaşlar bütün videoları ana hesaptan çekeceğim. Ya tabii hesap kasma videoları falan oluyor ya arkadaşlar. Onu da oradan şey yaparım. Tamam, çok güzel. Şöyle bir öfke. Tamam, biz de sağ tarafa aldık. Çok güzel. Ama ana kulemiz hala o kadar şey değil. Yapacak bir şey yok. Şöyle havai fişekçiyi bir sallayalım. Adam dondurma atıyor bir de. Desteğimiz de benziyor. Tamam, çok güzel. Hayır hayır hayır. Abi adam orayı aldı neredeyse ya. İki tarafa da öyle vurdu. Güzel. Vursun. Allah Allah, bıraktı orayı. Şöyle bir tam şöyle bir mega şövalye atalım. Dondurma falan bir şey atabilir mi acaba bilmiyorum ama. Tamam, çok güzel. Prens Mega'ya vursun. Biz de şöyle bir şey yapalım. Hatta oklar da sallayalım. Rakipte büyük büyü yokmuş. Bak tomruk çevirmeye çalışıyor. Bir tane tomruğu alır orayı. O yüzden şimdi şöyle bir öfkeye bir salla. Hadi çabuk.
Öfkesi varmış. Sıkıntı. Tamam neyse sorun değil. Ama orayı cidden bala aldı yani. Tamam şöyle bir bir tane daha maç atalım. Ha, üç maç toplam kazanmış olayım. Ondan sonrasını kapatacağım zaten. Biz de bol şans diyelim. Ben öyle fazla kasmıyorum arkadaşlar bu arada. Onun vurmasına izin vereceğim. İksir harcamak istemiyorum vurmasın diye. Tamam. Mini Pekka'yı salladık oraya. Bazen böyle vurmalarına izin vermiyorlar ya. Bak bak işte. Çok erken davranıyor rakip. Bir de anti sinemacısı atıyor. Anti diye bir şey yok kanka. Sen erken davranıyorsun. Senin yaratık da sağ tarafa vurdu bayağı. Tamam yapacak bir şey yok. O vuracak. Şöyle kurtarabilir miyiz acaba? Tamam neyse. İki tarafa da sağlam vurdu bu arada rakip. Bizim elimizde de iksir kalmadı. Şimdi mini Pekka'ya atmak zorundayım. Yapacak bir şey yok. Ben olsaydım elimde çete olsaydı atardım. Yani şövalyenin arkasına. Akıllandı rakip. Şimdi onu onun arkasına atmıyor ama bizde de evrimli mega şövalye var. Tamam. Mini Pekka güzel yet- geçiştirdi oraya. Tamamdır. Vur. Prens şey prens diyorum. Mega sıçra oraya. İksiri bekleteceğim. Ya yok abi illa okları sallayacağım ben oraya. Güzel savundu. Yalan yok. Tam biz sol tarafa bayağı vurduk. Ondan daha fazla vurduk ama o iki tarafa da vurdu. Onların da vurmasına hatta izin vereceğim. Bayağı da vurdular bu arada. dört yüz hasar vurdu. Şimdi oraya çete mete bir şey gelir. O yüzden biz... Tamam çok güzel. Bak böyle izin vermiyorlar. Ana kulelerini açamıyorlar sonra. Tamam çok güzel. Şöyle mini Pekka'yı atalım. Oklar. Şöyle dondurma. Bir şey olursa oraya öfke atacağım. Neydi onun adı? Duvar yıkıcılara basarsa. Ha, bu resmen kanka enayilik. Bu arada biz de birazcık enayilik yapmış olabiliriz. Onu önden atabilirdik. Ha, şöyle bir havai fişekçi. Zaten bilmem kaç x'teyiz hadi. Tam şöyle bir öfke.
Tamam, güzel vurduk oraya. Tamam, bitti maç. İyi oyun diyelim. İkinci maçımızı da böyle kazanmış olduk. Yani üç maç attık ama kazandığımız ikinci maç. O diğer rakibi de alırdım ben bu arada. Adam yani şey biniciyle prens basınca Winnie geldi karşımıza. Şöyle sol arkadan havai fişekçiyle bir çıkalım. Acaba Pekka mı kullanıyor? Rozetlerine bakmadım ama şöyle sol arkadan Mega Şövalye ile bir çıkalım. Ana kuleyi mi açacak acaba? Evet, ana kuleyi açacak. Bu kadar da beklemesine gerek yoktu bu arada. Tamam. Yapacak bir şey yok. Havaya vuran bir kartım yok şu an. Tamam, şöyle bir dondurma basalım. Bir tane vuracaktır oraya mega. Tamamdır, güzel. Elimde başka hava kartı olmadığı için bunu atmak zorunda kaldım ama olsun. Tamam, elektro oraya iki tane yapıştırdı. Şöyle sol arkadan bir prens atalım. Ya da havai fişekçi de atabiliriz ya. Tamam, şöyle sadece bir öfke sallayacağım. Benim havai fişekçi görene kadar zaten sağ tarafı. Ne ara çevirdin onu? Tamam, iki tane vurdu bari. Fazla vurmayacak. İki tane vurdu, tamam. İşte bu çok büyük sıkıntı. Neyse. Mini Pekka'yı atalım. Dondurmamız elimizde zaten. Tamam, çok güzel. Ama orayı kaçırdık değil mi? Tamam, çok güzel. Havai fişekçiyi atalım. Çok kötü oldu. Tamam, neyse, en azından ana kuleye de açılmış oldu. Tamam, fazla vurmadı diye avutalım kendimizi. Aramızda üç yüz hasar falan var. Tam olarak üç yüz bile değil hatta. Şimdi Mega Şövalye ile sol arkadan bir çıkalım. Bu sefer daha dikkatli olmam lazım. Tamam, önden çıktı. Güzel. Hata yaptı bence. Şöyle bir tane mini Pekka sallayalım. Tamam, şöyle bir dondurma.
Onların üzerine mega atacak o. Biliyorum. Hatta şöyle dondurma da sallayayım ben ya. Hadi attığım gibi gir. Ana kule iyi ki açıldı, yardım etti bana. Şöyle bir tane Mini Pekka. Mini Pekka vursana abicim. Normalde indiği gibi vurur Mini Pekka ama vurmadı burada. Şu elektronu da bazen. Tamam, çok güzel, hiç vurmadı o. Tek tuşta aldık. Şöyle bir dondurma. Tamam, şöyle bir öfke. Şöyle şuraya oklar. Abi adamın kulesine vuramıyoruz ki. üç x'e gireceğiz şimdi. Tamam, sol arkadan güzel bir şekilde çıkalım. Şöyle megayı sol arkadan atalım ilkten. üç x'e de giriyoruz zaten. Bakalım ne olacak. Şimdi havai fişekçiyi bir atalım. Tamam, mini Pekka'yı da sallayalım. Prensi de şöyle atalım. Oraya çarpma atacak. Tamam, şöyle şuraya da bir tane elektro. Şöyle havai fişekçi. Tamam, çok güzel. Mini Pekka bir tane vur. Alırız orayı. Hadi oğlum. Bir tane daha mega şövalye atalım. Bizim mega hızlı dönüyor. Şöyle bir öfke. Abi hayır ya. Kaybediyoruz maçı. Neyse, iyi oyun diyelim şöyle. Tamam, bin ismiyle beni yendin ya. Tamam, büyük başarı. Cidden büyük başarı. Benim isme bak. Punisher. Şunun isme bak. Neyse, sorun değil. Bir tane daha maç atalım. Zaten on beş dakika olmuş. Birazcık daha uzun olsun. Seversiniz belki arkadaşlar. Charlie geldi karşımıza. Öyle bir Disney'de şey vardı. Siz söyleyin neydi adı ya? Dizi vardı böyle. Charlie diye. Unuttum vallahi, küçükken izlerdim.
Tamam, bir tane vurduk. Şimdi sekiz iksir dolarsa eğer. Tamam, güzel, birazcık dondurması iyi oldu onun. Şöyle mini Pekka da atalım ve şöyle bir dondurma da atalım. Tamam, çok güzel. İkinize güveniyorum. Tamam, mini Pekka orada bir tane daha sağlamından vurdu. Kuleyle kule alır ya. İki vuruş alır. İki vuruş alır. Yok, üç vuruşmuş. Tamam, neyse. Bu arada adam hem Mega Şövalye oynuyor hem Pekka oynuyor. yedi yedi on dört iksir. Ama benim yaptığım deste bence daha iyi. Ben kendi yaptığım desteğiyle oynuyorum. Adamda üç tane büyücü de var bu arada. Tamam, neyse. Size dokunmayacağım. Atla ikisini de üzerine. Bunda var ya kesin şey evrimi de vardır. Mega Şövalye ile Pekka evrimi yokmuş bu arada. Tamam, sol tarafa güzel yerleştirdik. Bir tane daha vur. Tamamdır. Şimdi ne atlayacağız bakalım. Şöyle bir tane mini Pekka atalım. Onun arkasına Mega gelir mi acaba? Şey, evet, evet Mega. Aferin mini Pekka. Dondurma attık ama yine aldı bu arada normal Pekka'yı. Adam da oklar atıyor. Tamam. Çift iksire girdik. Prensi atalım şöyle arkadan. Bu arada adamın kule birliği on seviyeymiş. Adam normal seviyesi de onmuş. Tamam, size hiçbir şey atmayacağım ben bu arada. Tamam, şöyle havai fişekçi atalım. Adam çok boş iksirler harcadı orada. Tamam, adam şey attı. Tamam, şöyle cidden çok iyi oldu bu. Da biraz sıkıntıdayız şimdilik. Tamam, prens şey mega atalım. Meg Şuraya da bir dondurma atalım ya. Bir ara dondu, niye öyle oldu bilmiyorum ama. Tamam, şöyle bir şey atalım. Çok güzel, adam oraya boş boş iksirler harcıyor. Ben iyi ki harcamadım bu arada. Tamam, şöyle bir mega atalım. Şöyle öfke atsak acaba. Yok, inmiyorlar. Bir tane vur mega. Tamam. Onu da mini Pekka ile indiririz. Tamam, mini Pekka atalım. Tamam, şöyle havai fişekçi. Artı şöyle bir de oklar atalım ya.
Bir tane daha oklar döndürsem acaba oluyor mu? Tamam, mega da attı. Çok güzel. on dört iksir harcamış oldu oraya. Şöyle bir tane prens. Şöyle bir tane. Onlar orayı oyalarken. Tamam, iyi oyundu. Şöyle teşekkürler diyelim. İyi aldık maçı bu arada. Harbi kaybediyorduk yoksa. Şimdi şu ödüllerimizi bir alalım arkadaşlar. Şurada da iki bin beş yüz Elit Joker kart varmış. otuz dokuz bin yedi yüz otuz iki tane var. Bir tane daha yükseltiriz. İlkten şunu bir açalım. Tek yıldız. Video dışında üç dört yıldız veriyorsun ama. Yani şunları bir alalım. Sonra başlayalım. Yine tek yıldız. Tamam, üç yıldız. Emoji ver. Yok, emoji vermiyor. dört yüz kırk tane iskelet ejderhalar verdi. beş yıldız. Oha. Videodayken oha. İlk defa arkadaşlar, daha önceden de bunlar ya bu gelmeden önce yine açmıştım arkadaşlar. elli bin joker kart vermişti bu arada. Ee, beş tane hesabım var benim. Değişik değişik hesaplara işte iki üç kere verdi bana bundan. İlk defa bunu veriyor şu an. elli bin elli joker kart verdi. Şu an doksan bin var. on bin olursa eğer, ya on bin tane daha olursa iki tane kartı on beş seviye yapabiliyorum. Maxlayabiliyorum. Bu çok iyi oldu. Videodayken de bunu çıkarmak ayrı bir güzel tabii ki. Ee, video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup bildirimleri açıp videoya da like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bakın. Ee, bunu e, dediğim gibi yedek hesabım var. Yedek kanalım var. Oraya atacağım. Umarım severek beğenerek izlersiniz.